Herkese merhaba arkadaşlar. Piyasalarda bugün güncel haber akışlarında durumlar epey bir hareketli. Amerika'dan faiz haberleri geldi. Bugün daha çok taze Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan faiz haberleri var. Ve bunların iç piyasaya ayrı, dış piyasaya ayrı ayrı etkilerini konuşacağız bu videoda. Hangi piyasada son durum nedir hepsinden ayrı ayrı bahsedeceğim. Öncelikle dün akşam Fed'in yaptığı faiz artışı ve sonrasında Powell'ın yaptığı konuşmaları biraz detaylandırmak lazım. Faizde bir artışa gitmediler. Faizi sabit bıraktılar. Zaten beklenti %99 ihtimalle faizin sabit bırakılması yönündeydi. Bu noktada zaten benim de takip edenlerin de önemli ilgilendiği nokta faiz kararından sonra Powell'ın yaptığı açıklamalardı. Powell belirsizliklerin farkındayız dedi. Enflasyon hedefimize sıkı sıkı bağlı kalmaya devam ediyoruz dedi. Gerekirse daha fazla da faiz artışı yaparız dedi ama bu cümleler içerisinde benim kilitlendiğim özellikle en önemli kelime belirsizlikler oldu. Çok fazla belirsizlikler olduğundan bahsetti ve bu noktada benim bildiğim bir şey var ki piyasalar asla belirsizliği sevmez. Yatırımcılar belirsizlikleri sevmez. Yatırımcılar dik duruş görmek ister. Esasen FED'de dik duruşunda bir bozulma göstermedi ama belirsizlikler var ve bu belirsizliklere bakarak önümüzdeki verilerde daha net bir şekilde aydınlanacağız ve buna göre karar vereceğiz şeklinde yorumlar yaptı. Daha fazla faiz artışları yapabileceklerini söylemesinin nedenlerinden biri de buydu. Belirsizlikler dediği de aslında mesela petrolün yükselişi nedeniyle enflasyonist baskının daha da artmış olması, muhtemelen bir süre sonra çekirdek enflasyona bu durum yansıyacak. Amerika'nın en önemli addettiği ve takip ettiği enflasyon çekirdek enflasyon ve bu petrol fiyatlarının daha ne kadar yükseleceği ve o yüksek seviyelerde ne kadar kalabileceği öngörülebilir bir durum olmadığı için en azından şu anda geldiğimiz noktada FED bu noktada daha neler yapabileceğini kestiremiyor. Yani gerekirse daha fazla faiz artışı yapabiliriz diyorlar ama aslında hazır değiller. Çünkü tarihin en hızlı sıkılaşma dönemi periyodu içerisinde Amerika ve bu nokta itibariyle bir yerleri muhakkak ki FED patlatacak. Amerika kendi eliyle kriz çıkartacak ve yine muhakkak ki suçu atacak birileri bulunacak. İşte bu pandemi olur, savaş olur ya da adı dış güçler olur. Ne olur bilemem ama bir şeyler çıkartacaklar kendilerine ve bu yüzden hedeflerimizden geride kaldık vesaire diyecekler. Baktığımızda Amerikan tahvilleri dün de yükseldi faiz kararı sonrasında. 2007 seviyesi dönemini geride bırakmaya hazırlanıyor Amerikan tahvilleri. Yani yüksek faiz ortamı Ve hatta planlanandan daha fazla yüksek faiz artışları gündeme gelebilir. Zaten 3 ay önceki verilere baktığımızda FED yetkilileri bugüne göre daha iyimserdi aslında. Şu anda faizlerin daha uzun süre yüksek kalmasını bekliyorlar. Bunların hepsi aslında birer etken ve elbette biz bu riskleri daha gelişmeler gelişmeden konuşmaya başladık. Buna göre önlemlerimizi aldık. Bu bir domino gibi etki yaratan bir süreçti. Petrol, akaryakıtı, akaryakıt enflasyonu, enflasyon Fed'i, FED faizi, faiz de bizi, sonra hepsi bizi dediğimiz bir periyottu bu. Anlatabiliyorum değil mi dostlar? Yani bir risk dönemini zaten yaşıyoruz. Bununla alakalı risklerin daha da arttığını gözlemlemeye başladık. Bunun piyasaya etkilerini grafiklere bakarak da konuşacağız. Öncesinde çok taze gelen bir haber var. Merkez Bankası faizi 500 baz puan artırdı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bu yaptığı artış ile faizleri %30 seviyesine getirdi. Öngörülen, beklenen, istenen bir faiz artışıydı. Piyasaların beklediği de zaten buydu. Ama burada dikkat edilmesi gereken konu aslında faiz artışları sırasında genelde kura bir müdahale olduğunu her zaman görürdük. Yani kuru aşağıya doğru bir çekme çabası olduğunu görürdük. Ve elbette hiçbir zaman faiz artışı sırasında vatandaşın gideyim de dur dolar satayım vesaire gibi bir hareket eğilimi içerisinde olmayacağını hepimiz biliriz. Merkez Bankası bir şekilde bir aksiyon eğiliminde olurdu ama bugün bu faiz kararı sonrasında böyle bir aksiyon, böyle bir hareket görmedik. Yani satış değil, belki aksine alış yönlü bir aksiyon söz konusuydu. Tabii bunu şu anda bilemeyiz. Ama görüneni konuşabiliriz ve görünen şu ki dolar TL faiz artışlarına rağmen mevcut bölgesini koruyacak. Lokal dediğimiz ufak tefek gevşeme eğilimleri dışında bir düşüş hareketi görülmeyecek ve yükselen eğilimini piyasalara izlettirmeye devam edecek. Çünkü bilançomuzda da bariz bir daralma durumunun söz konusu olduğunu görmedik. Elbette yapılan açıklamalar var. Bilançoyu daraltacağız, kemerleri sıkacağız, önlemleri alacağız vesaire gibi açıklamalar var. Ama biz bunu net şekilde görmeye başlamadık. Para arzı grafiklerine baktığımızda biz bunu görmüyoruz. Aksine yükselen bir grafik görüyoruz para arzında. Yani sadece faiz artışı tek başına bir çözüm değil. Para arzı eğer artıyorsa para birimi değer kaybetmeye devam eder diye Mısır'ı anlattığım, Arjantin'i anlattığım videoda özellikle bu konuya değindim. Onların para biriminin değer kaybetmesinin etkenlerinden biriydi bu. Ben bugün grafiklere baktığımda para arzında kayda değer bir düşüş görmek bir kenara, para arzının yukarıya doğru hareket etmeye devam ettiğini görüyorum. Amerika'yı mesela incelediğimizde, baktığımızda faiz artışları yaparken Bir taraftan da bilançoyu küçülttü, varlık alımlarını azalttı ve ben grafiğe baktığımda para arzının küçülmeye devam ettiğini görmeye başladım ve görmeye de devam ettik. Tabi bunların da dışında ekonomi yönetimimizin özellikle ihracata olan vurgularını da buraya eklemek lazım. Dolar TL'de düşüş yönlü bir beklenti içerisine bu yüzden girmemek en doğru seçenek olduğunu söyleyebiliriz. Yani doların değerli olması lazım ki bizim ihraç ettiklerimizden daha fazla verim elde edelim. Yani dolar TL'nin değersizleştirilmemesi gerek. Bu anlattıklarımıza göre bu konuyu alıp toplayıp sonuca baktığımızda görünen bu. Grafik üzerinde bunun ne anlama geldiğini, diğer ürünlerde de hangi anlamlar çıkartmamız gerektiğini ayrı ayrı bahsedelim. Borsa tarafından da konuşalım ve diğer piyasaları da değerlendirelim elbette. Şimdi öncelikle dolar TL'nin güncel görünümüne baktığımızda, biraz daha yakın periyottan grafiğe baktığımızda faiz kararı sırasında bir volatilite çok fazla olmadı burada. 26.80'li seviyelere bir iğne gelmesi dışında ekstra bir hareket olmadı. Doların yukarıya gidiş konusunda arzusu olduğunu bu alanda söyleyebiliriz. Belki akşam saatlerinde yine 10 kuruş 20 kuruş burada volatilite yine dolar TL'de gösterilebilir ama 27.20 seviyesini önümüzdeki kısa vadeli süreçte aşıp yukarıya doğru hareketlenmesi bu alan içerisinde muhtemel olduğunu düşünüyorum. Tabi bunu takip eden için iç piyasa yatırımcısı adına makul ürün bu alan içerisinde yine gram altın olacaktır. Yatırımcısına en son fırsat verdiğinde geçen ay Merkez Bankası kararında 1580'lerdeydi. Muhtemelen bu seviyeleri tekrar görmeyecektir. Ama yeni yatırımcı için 3'üne 5'ine bakmaksızın değerlendirilebilir bir ürün olmayı bugün hala sürdürdüğünü düşünüyorum gram altının. Riski anlattığımız bu süreç içerisinde gram altın içinde bulunduğu seviyeleri kabaca korumaya devam edecektir. Çünkü dolar TL'de bir yükseliş eğilimi önümüzdeki süreçte söz konusu. Bunun dışında altının ons tarafına baktığımızda ons altın bu bölgede bir kırılım gösterdi. Şu anda bulunduğu bölgede ufak bir gevşeme hareketi içerisinde. Benim ikna olduğum bir şey var ki ilk kırılım geldikten sonra yeniden aynı bölgeyi, aynı desteği test etse dahi bir yükseliş trendi başlayacağının ilk işaretini ons altın vermiş oldu. Global piyasalarda yaşanan bu problemler dahilinde artık ons altının bu içinde bulunduğu ve test ettiği bu destek bölgelerini koruyarak bir yükseliş trendi başlatacağını düşünüyorum. Bu da gram altın yatırımcısına bir fırsat olacaktır. Parasını koruma anlamında diyelim. Çünkü bu süreçte tüm piyasalarda bir türbülans ortamı var olmaya devam edecek. Borsa İstanbul tarafındaki güncel görünüme baktığımızda bir trend kırılımı yaşadı. Kırdıktan sonra trende retest dediğimiz hamlesini yaptı ve alt bölgeye doğru gevşedi.
Ve bu alan içerisinde zikzaklı bir fiyat yapısı içerisinde olmasını çok normal karşılamak lazım. Bu 8000'li seviyelere doğru tekrar tırmanması, bu bölgelere iğne atmasını çok olağan karşılamak lazım. Yeni faiz kararı sonrasında bu süreç içerisinde paranın vadeli mevduata doğru bir süre en azından akma durumları söz konusu olabilir ve bu borsayı benim için hala riskli konumda tutar. O yüzden hisse bazında bir değerlendirme içerisine girmeyi düşünmüyorum. Benim fikrimce potansiyel kar alınabilir bölgedir bu kırılımı yaptığı seviyeler ve o seviyelere doğru inceden kafasını yeniden uzattığını görüyoruz. Riski düşük fırsatlar gördüğümde bu alanda yeni değerlendirmeler yapmak da istiyorum elbette. Bunun dışında globale etkisi nedeniyle özellikle takip ettiğimiz, hatta pozisyonlar aldığımız petroldeki son durumda en son konuştuğumuzda bu yükselişi yaptıktan sonra bir gevşeme getirebilirler burada 88,5 seviyelerine. Buradan tekrar kaldırırlar derken bu gevşemeyi getirdiler. 88,5 hatta 88,4 hatta 88,3 seviyelerine kadar indirdiler. Bu bölgeye iğneyi attılar ve buradan yeniden bir tepki aldığını gördük. Petroldeki bu yükselen eğilimin bu alanda devam etmesini bekliyorum. Bu destek seviyesini koruyacağını düşünüyorum. Amerikan borsa tarafına baktığımızda ilmek ilmek takip ettiğimiz bölge içerisinde NASDAQ ne yapmış? Direnç dediğim kar alınabilir bölgedir dediğim alandan yeniden aşağıya süzülmeye başladığını gördük. Artık kırılım için gün sayılan periyot içerisindeyiz. Belki birkaç günlük periyotta ya da önümüzdeki hafta içerisinde bu aşağıya doğru süzülen hareketi NASDAQ tarafı da gösterebilir. Hisse tarafında zaten kayıplar Amerikan borsa tarafında artmaya başladı. Bu kırmızı trendin kırılımı zaten direkt olarak düşüşün başladığının ana teyidi olmuş olacak. Bakınız globaldeki ters gidişi anlatırken önemli anlattığım ürünlerden biri dolar endeksi. Dolar endeksi yükselişini sürdürmeye devam ediyor. Bu 105'li seviyelere kadar da geldi. Artık bu 105.87 seviyesinin üzerine attığında 107.5 seviyelerini hedefleyecek bu alanda ve bu alanda dolar karşısındaki ürünlerde kayıpların devam edebileceğini bize anlatır bu grafik. Mesela iç piyasamız adına euro ve sterlinin negatif olduğunu söyleme nedenlerimden biri buydu. Hala aynı şeyi söylüyorum. Döviz bazlı bakanlar için euro sterlin değil dolar daha makul bir seçenek. Bu arada kısaca bahsetmek istediğim bir konu var. Daha önce de Twitter'dan bahsettiğim üzere internetle alakalı ciddi sıkıntılar yaşıyordum. Altyapı ve teknik problemler bir türlü çözülememişti ve özellikle internetten ziyade hızlı internet benim için çok önemli bir nokta. Hem içerik paylaştığım için hem de alsat yaptığım için grafikleri hızlı takip etmek, gerektiğinde saniyelik takip etmek benim için çok önemli. Ve bu noktada yakın zamanda TurkNet İnternetle alakalı tüm sorunlarımı çözüme kavuşturdu. TürkNet'in sağladığı gigafiber altyapısıyla evimde interneti sorunsuz bir şekilde kullanmaya başladım ve sorunsuz bir şekilde kullanmaya da devam ediyorum. Bu noktada hız ve bağlantı konusunda sıkıntı yaşayan arkadaşlar TürkNet'in gigafiber internetini deneyimleyebilir. Çünkü bu konuda sağladıkları hizmet beni gerçekten memnun etti ve bu noktada sınırlı süreliğine yeni gelen müşterilerine özel TürkNet'i tercih edip arkadaşlarınızı da davet ederseniz 1000 megabit internete 6 ay boyunca 199 TL'ye sahip olabilirsiniz. Bence kaliteli bir hizmet ve bu kaliteli hizmet için uygun bir rakam ve gerçekten söylüyorum, bu hizmet benim işimi fazlasıyla gördü. Sınırlı süreliğine devam edecek bu kampanyayı incelemenizi öneririm. Video altına bununla alakalı bir link bırakıyorum. Şimdi kripto para tarafındaki güncel görünümlere baktığımızda Bitcoin son konuştuğumuz üzere 27.200'lü seviyeleri aştığında bu bölgede son videoyu yaptığımda bu bölgeden aşağıya tepki gelmesini Bitcoin tarafında beklediğimi ifade etmiştim. Bu bölgeden aşağıya Bitcoin'i yeniden indirdiler. Bu alan içerisinde yukarıya doğru atılan ısrarlı yeşil mumlarda dikkatli olun diye defaatle konuştuk. Buradaki attığı yeşil mum gibi aman gidiyor, yükselecek, hadi alalım dendiği noktada buradan tepeden yatırımcının eline Bitcoin'i burada veriyorlar. Buradan aşağıya tekrar indiriyorlar. Bu hareketleri bu süreç içerisinde defalarca yaşadık. Yine aynı durumu yaşamaya devam ediyoruz. Elbette tüm global piyasalarda yaşanan problemlerden dolayı Bitcoin ve diğer altcoin'lerde benzer durumlarda yaşanıyor ve muhtemelen yaşanmaya da devam edecek. Bu bölgede alt destek olarak 26.500 seviyesinin güçlü bir destek olmadığını bu alanda düşünüyorum. Yeniden sırasıyla 25.900 ve 25 seviyelerini bu alanda test edebilir. Globaldeki akışı bu yüzden takip etmeye devam edeceğiz. Pozitif bir şeyler konuşabilmek için eşiğimiz çok belliydi. Yani bir önceki videoda 27.400'lerdeyken çok değil, 28.800'ün üzerine Bitcoin atsa, burada tutunsa idi, tüm piyasalar düşerken bile Bitcoin'in tersine bir trend çizdiğini, altcoin'lerde yeni değerlendirmeler yapılabileceğini konuşacaktık. Ama böyle bir durum söz konusu olmadı. Beklediğim gibi globale ayak uydurmaya devam eden bir Bitcoin var. Şunu da araya sıkıştırmak isterim. Her videoda olduğu gibi bu videoda da 4 kişiye Ledger donanım cüzdanı hediye edeceğiz. Detayları video altında ve sabit yorumda bulacaksınız. Ledger donanım cüzdanı satın almak isteyenler için de video altına link bırakıyorum. Bir göz atabilirsiniz derim. Yani gevşeyen trend eğilimlerinin kripto para piyasası özelinde devam etmesi çok muhtemel. Amerikan borsa tarafında gevşemelerin devam etmesi çok muhtemel.
Petroldeki yükselişin devam etmesi, Borsa İstanbul'un bu süreçte riskli olmaya devam etmesi, dolar TL'nin, gram altının, gram gümüşün bu süreçte risklerden uzak ürünler olduğunu ise ayrıca söylemek isterim. Her bir ürünü ayrı ayrı anlatıp ayrı ayrı değerlendirmeye çalışıyorum. Herkesin yatırım yaptığı ürün farklı ama bu anlattığım ürünlerin tamamında hangi yönü anlatıyorsam hepsinde o yönde işlemler yapıyorum. Amerikan borsasında, petrolde, doğalgazda ya da belki bazen döviz çiftlerinde, yani sterlinin, euronun dolar karşısında değersizleşeceğini anlatırken bu yönde de işlemler değerlendirip pozisyonlar alıyorum. Muhakkak ki değerlendiren pozisyonlar alanlar vardır. Piyasaları takip ediyorsanız ya tamamını takip edin ya da en azından 3-4 piyasada aynı anda işlem yapmaya gayret edin ki yatırım yaptığınız portföyünüz gerçekten bir sepet olsun. Yani mesela petrolün yükselişinden ve petrol türevlerine yatırdığım bakiyeler sayesinde kendi adıma ciddi avantaja sahip oldum. Ya da Amerikan borsa tarafında hem kar alıp hem de short yönlü pozisyonlar alarak ya da kripto para piyasası tarafında short yönlü pozisyonlar değerlendirerek alarak kendi adıma ve sıkı takip edenler adına epey pozitif imkanlar bulduk. Umuyorum ki takip edenler, yani sizler bu imkanları benim gibi kullanmışsınızdır. Sabırsız olmayın. Piyasalarda yatırım için aceleci olmayın. Bakın piyasalardaki risklerden, problemlerden, Amerika'daki sorunlardan bahsediyorum. Bunların hiçbirini kulak ardı etmememiz lazım. Çok fazla fırsatın olmadığı ama yine de bazı fırsatların olduğu bir süreç içerisindeyiz. Daha fazlasını konuşmak için, daha büyük imkanları konuşmak için ben de sabırsızlanıyorum ama şu anda mevcut görünüm globaldeki o türbülans ortamının devam ettiği yönünde. Risklerinizi artırmayın ve kendinize gerçekten dikkat edin. Beğeni ve yorumlarınızı ise her videoda bekliyorum. Şimdilik bu kadar dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.